Merhaba arkadaşlar, benim adım Harun.
Benim adım Yusuf.
Ben on bir yaşındayım.
Ben de yedi yaşındayım.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle su akımını çekiyorum. Yusuf, benim en sevdiğim renk ne?
Sarı.
Doğru.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Yemek. Ee, hamburger.
Hayır.
Ya.
Yoğurtlu pilav.
Ee, benim en sevdiğim yemek ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Tamam gel al al. Ee, benim en sevdiğim araba modeli.
Modeli.
Hmm.
Bilmiyorum. En sevdiğim araba.
A.
Tamam.
Sıra ondaymış, pardon.
En sevdiğim futbolcu.
Ondan sonra en sevdiğim Ronaldo.
Ee, yanlış.
Neydi?
Arda Güler. Tamam.
Benim en sevdiğim futbolcu ne?
Arda Güler.
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.